Nevşehir ile Kayseri arasında sürekli ortaya atılan dedikodular yüzünden gerilim tavan yapıyor. Bu kez de gerilimi ortaya atan bir İsveç kanalı oldu. İsveç'te bir televizyon kanalı Kayseri ve Erciyes'i överken Nevşehir'i dövdü. İşte her en <laughs> billigaste åkningen egentligen. Men det här är helt fantastiskt. Kapadoken, ni känner igen <laughs> uh, de här luftballongerna och grottformationerna. Men det här har du bär på 4000 meter nästan i RCS som är ett av de bästa och största skidområdena i Turkiet. och det är på en gammal utdold vulkan som man åker så lite häftigt. Eh och sen så matas det i Kayseri tanıtıyorum derken merkezi Nevşehir olan Kapadokya'dan görüntüler yayımlandı. Bilgisizce yapılan bu yayılış Nevşehir yöresinde büyük tepki topladı. Nevbelagna staden Kayseri dit man får flyga också om tar sig till Istanbul eller Kayseri. Där har du också en av eh, eh, Turkiets största basarer. Så att det ha, alltså, man får ändå mm. en helt annan känsla. Liksom, du, du, du köper kryddor på eftermiddagen och sen så dagen efter så är det liksom Det mm. mm. Vad häftigt, yeah. det hade nog inte sett på Turkiet. Nej, vatandaşlar artık bu ve buna benzer medborgare att iki inte ska låta sig med i Yıllardır kardeşçe yaşadığım kadim topraklara fitne ve fesat bulaştırmaya çalışılıyor. Biz Nevşehirliler olarak bu oyuna gelmeyeceğiz. Kayserili hemşerilerimiz de bu oyunun bir parçası olmayacaktır. Zaten herkesin sınırı belli. Bizler nasıl Erciyes'i sahiplenmiyorsak Kayseri halkı da Kapadokya'yı sahiplenmiyor. Ancak görüyoruz ki kardeşliğe nifak düşürmeye çalışanlar var dediler.